Hele loy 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 kibar yarim esmerim oy. Hele loy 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 kibar yarim esmerim. Çayır çimen geze geze o, çayır çimen geze geze o. Hepinize selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar P U B G Mobile'e en son gelen güncelleme ile birlikte Payload iki sıfırda geleceği söylendi ama henüz gelmedi. Peki bu Payload iki sıfır nedir ve ne zaman gelecek? Hepsini bu videoda açıklayacağım. Hemen oyunumuza bir girelim. Payload iki sıfır neymiş bir bakalım. Daha önceki içerik üreticilerinden belki görmüşsünüzdür ne, ne değildir diye. Daha öncesinde hatta, e, Payload bir sıfır mı vardı? Payload modu vardı ama, e, bu yeni bir güncellenmiş hali olacak arkadaşlar. Farklı farklı içerikler olacak içerisinde. Ben de onları size hem gösterip hem de geleceğe tarihi açıklamak istiyorum. Biraz bekleyeceğiz. Haliyle beta serverda olduğumuz için, e, farklı oyuncular olmadığı için daha çok bot atıyor. Bot atamak için de biraz bekletiyor arkadaşlar.
Two thousand years later.
Beklerken uykusu gelen sadece ben miyim? Durun durun aman. Uy- sizin uykunuz gelmesin. Bu video uykuluk video değil arkadaşlar. E, bu arada bir biz beklerken like atmayı unutmazsan sevinirim güzel kardeşim derken zaten bak like attığın için büyük ihtimalle oyuna giriş yaptı. Hemen şöyle bir bakalım. Ayrıca abone değilsen abone olup bildirimleri de tümü olarak açarsan çok çok sevinirim güzel kardeşim. Oyunumuza girdik. Arkadaşlar beta serverda olduğum için ve emülatörden oynadığım için bu arada bazı tuş atamaları vesaire, yani hızlı koşma vesaire, bunları tam olarak ayarlayamadım. Elimden geldiğince bazı şeyleri ayarladım. Mesela, e, sağ klikle, mouse'un sağ kliğiyle scope açıyorsunuz ya, onu sağ kliğe atayamadım. Gittim farklı bir tuşa atadım klavyeden. Baya baya garip bir şekilde oyun oynayacağız. O yüzden kusuruma bakmayın şimdiden. Uçakta ilerlerken bu modun ne zaman geleceğini de sizlere bir açıklayayım. Yetkililerden aldığım bilgiye göre on Ekim civarlarında gelecek. Yani tam olarak on Ekim'de geleceğini söylemiyorum bakın arkadaşlar. on Ekim civarlarında gelecek. Yani dokuz Ekim'de de gelebilir, on Ekim'de de gelebilir, on bir Ekim'de de gelebilir. ona yani on Ekim'e yakın tarihlerde geleceği söyleniliyor. Beta server'dan çıkıp globale geldiğinde bu modda gerçekten çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Ayrıca bu modda farklı farklı içerikler de üretmeye çalışacağım sizler için. Bayağı farklı silahlar, farklı araçlar vesaire vesaire var. Yani onlarla değişik düşüncelerim var. O silahlarla, ondan sonra araçlarla bakalım neler yapacağız. Bu arada hızlı koşma da aktif değil. Buradan eksi tuşuna basıp otomatik hızlı koşmaya alıyorum. Anca o şekilde hızlı koşuyorum.
Hemen şöyle kapımızı bir açalım, içeriye bir girelim. Bir şeyler, ufak tefek bir şeyler toplayalım. Bu arada sol alt köşede görüyor musunuz bilmiyorum. beş yüz doksan altı küsür, e, gecikme var. Abi neden bu kadar ping var? Oha, altı yüze çıktı. Ya belli zaten bir şeyler almadığı için. Evet. Belimiz kırılacak. iki üç tane şeyi alana kadar belimiz kırıldı. Al bakayım şunu. <laughs> Abi bu kadar da kötü olmaz. Neyse. Botumuzu vurduk. Ee, amacımız bunları göstermek değil. Bu silah daha öncesinde, bu roket atarı daha önceki payload modunda vardı zaten. Şöyle scope'u da açtığımızda anlayacaksınızdır. Oynayanlar biliyor olması lazım. Şurada bir aracımız olması lazım. O aracımızı bir alalım. Araçlarda değişiklik var. Bunları ben söylüyorum ama daha öncesinde farklı içerik üreticilerinden görmüş olmanız lazım. Ee, gördüğünüz gibi bir U A Z'ımız var burada ve U A Z'ımız o kadar muhteşem olmuş ki abi. Böyle bir şey yok ya. Üzerinde roket atarı var. Ee, bir tane minigun'ı var. Alev silahı var. Abi böyle bir şey yok ya. Burada bir tane alev silahımızı aktif edebiliyoruz. Bu benzin bitene kadar sınırsız olarak, e, alev atabiliyor bastığınızda arkadaşlar. Ama dediğim gibi bir taraftan da benzininizi tüketiyor. Benzininiz bittikten sonra alev atamıyorsunuz. Zaten araçta ilerlemiyor. Üzerinde roket atarı var. Roket atara bir türlü geçiş yapamadım. Onu tam ayarlayamadım. Gösteremiyorum size ama yerden aldığınız ne kadar roket mermisi varsa reload edip tekrar tekrar atış yapabiliyorsunuz araç içerisinden roketle. Tabi yan koltukta olan ateş edebiliyor bildiğim kadarıyla. Ayrıca bir de minigun'ı vardı. O minigun'ı da aktif edemiyorum arkadaşlar. Şöyle bir bakayım. Buradan mı aktif ediyoruz? Yok. Bunu yapamıyorum. Bunu yapabilsem onu da tam olarak göstermek isterdim size ama yapamadım. Ayrıca şöyle bir şey daha var. Beta server'da bu araçtan inemiyorum. Bunun çözümünü ise şöyle yaptım. Şu ayarlar kısmına giriyorum. Buradan kontrollere giriyorum. Customize diyorum. Ondan sonra şurada exit tuşuna tıklıyorum. Biraz harekete ittireyim. Save deyip ondan sonra exit'ı tıklıyorum. Burada bakın exit geliyor. Ancak bu şekilde iniş yapabiliyorum. Hemen haritamızı bir açalım. Haritamızda belli bir yer var. Orayı göstermesi lazım. Gösterdikten sonra oraya gideceğiz. Bu arada bu araçların birçoğu suda da yüzüyor arkadaşlar ama U A Z yüzemiyor. Onun da açıklayacağım nasıl, e, hangi araçların yüzdüğünü, hangi araçların gittiğini. Şöyle bir ilerleyelim. Farklı araç bulmaya çalışalım.
A few moments later.
Hele loy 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 kibar yarim esmerim oy. Hele loy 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 kibar yarim esmerim. Aha, bug'imizi bulduk. Hop dur. Bazı araçlar suda yüzebiliyor demiştik değil mi arkadaşlar? Bakın aracın yanında şöyle boş variller var. Bu da aracın suyun yüzeyinde kalmasını sağlıyor. Arkasında ise suyun yüzeyinde yönlenmesi için bir motorumuz var. Sağa sola dönmesi için. Yani bu şekilde araçları görüyorsanız... Ulan Bir yürü git işine ya. Bir konuşturtmuyorsunuz. Bu şekilde araçları <laughs> görürseniz, e, suyun yüzeyinde gidebildiğini anlıyor olmanız lazım. Ayrıca bunun da özelliğine gelecek olursak arka koltuğa binen arkadaşımız minigun'ı kullanabiliyor. Hemen şöyle arka koltuğa bir geçmeye çalışalım. Drive diyelim. Şöyle arka koltuğa bir geçelim. Silah geçiş yapabiliyor muyuz? Evet, geçiş yaptık. Bir bakalım şöyle silahımıza. Oo. iki yüz mermi alıyor. iki yüz mermi takır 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 ateşliyor. Abi bununla birlikte gidiş inanılmaz olur. Bir dakika, unutmadan haritamıza bir bakalım. Ha, iki dakikamız var. Hemen oraya süremiz bitmeden bir ilerleyelim arkadaşlar. Hay ağzına tüküre. Ha, patlayacak zannettim. Bir an yerin içine girdi ya. Süremiz bitmedi değil mi? İnşallah bitmemiştir. Yok, bitmemiş. Bir dakikamız var daha. Minimap'ten gördüm. Farklı bir bina var burada. Baya baya güzel bir bina bu arada. Öyle böyle değil. Ben çok hoşuma gitti. Yani ben çok hoşuma gitti ne? Benim çok hoşuma gitti. Konuşamadık. Hemen şöyle inelim aracımızdan. Mermi doldurmayı boş ver şimdi, geç. Evet. Bakın burada bir süre sayıyor. Bakın bakın. Abi böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Şöyle binanın çatısına mı çıksam acaba? Dur, binanın çatısına çıkayım. Hızlı koş, hızlı koş. Abi hızlı koşar mısın lütfen? Hı. Binanın çatısından göstermek daha keyifli olacaktır. Şöyle. Hatta şuradan gösterelim. Abi bu ping neden bu kadar var? Daha öncesinde bu, e, ayarları yapabilmek için, tuş atamalarını yapabilmek için girmiştim. Bu kadar ping yoktu. Video çekeceğim zamana denk geldi herhalde. altı yüz küsür ping var. Oha, altı yüz elli ikiye çıktı. Bak, kapaklar açıldı. İçinden muazzam bir şey geliyor. Böyle bir helikopter yok ya. Daha önceki payload modunda helikopterler vardı ama bu helikopter bambaşka. Şöyle bir atlayalım yanına. Selamın aleyküm hacı. Ee, burada bazı şeyler de olması lazım. Abi ping yüzünden... Aha, yüz doksan altıya düştü ping. Pingimiz düzeldi de buradaki şeyler bug'a girdi. Ya ama olmaz ya. <laughs> Abi göstereceğim şeyler bir diğer şeyler de buradakilerdi. Ya ping yüzünden bug'a girdi. Neyse arkadaşlar, farklı bir maça daha gireceğim. Bunu size gösterebilmek adına. Ee, girmeden önce şu helikopteri biraz tanıtmak istiyorum size. Gene normal bildiğiniz helikopter gibi sürebiliyorsunuz. Şöyle hatta bir binelim. Yükselelim bu helikopterle.
Gördüğünüz gibi bayağı farklı bir helikopter arkadaşlar. Ee, bu arada yan koltuklarda duran sağlı sollu arkadaşlarınız etrafa ateş edebiliyor. Farklı havada uçan helikopterleri de indirebilirsiniz. Aşağıda i-, gezinen veya araçla giden kişileri de indirebilirsiniz. Ayrıca bunun ön kısmında da şöyle bir, e, taramalı bir tüfek gibi bir şey var. Onunla da ateş edebiliyorsunuz. Hemen yanınızda oturan kişi ateş edebiliyor onunla da arkadaşlar. Hemen, e, bir aşağıya inelim. Bu helikopteri heba etmek istemiyorum. Şuraya bir konduralım. İnelim helikopterden. Bir tekrar bakacağım şuraya. İnşallah düzelmiştir ya. Lütfen düzeldim de. Lütfen düzeldim de. Yok. Diyor ki oyundan çık, yeniden oyuna gir. Evet, oradaki kutular çıkmadığı için tekrardan oyuna giriş yaptım. Bu arada şunu da belirtmeden geçmek istemiyorum arkadaşlar. Burada haritayı açtığınızda görmüş olduğunuz noktalardan herhangi birinde direkt o binayı bulabiliyorsunuz. Yani rastgele bir yere veriyor bu noktalardan bir yere. Direkt atlayarak da bulabilirsiniz. Şunu da dile getireyim. Bu arada Toros ve Uaz dışında diğer tüm araçlar bildiğim kadarıyla yüzüyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi sudan geçebiliyor. Bunu custom'a getirirlerse çok iyi olur aslında. Custom room olarak gelse bu. on numara beş yıldız olur. Şurada bir araç gördüm. O neymiş? Toros mu o? Yok, Toros değil. Erangel haritasında normalde olmayan Miramar haritasından hatırladığınız bir araç. Bu arada şunu gene aktif etmeyi unutmayalım. Bir saniye, kontroller, customize. Şunu şöyle et, save de, exit check. Başka türlü iniş yapamıyorum dediğim gibi. Hemen bakın. Bu aracın özellikleri ise arka tarafa, e, binen bir arkadaşınız dehşet bir minigun demeyelim artık, minigun'ın daha mı geliştirilmiş hali diyelim bu silah. Baya baya sağlam bir silaha benziyor. Takır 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 adamları öldürebiliriz. Gene bunda da bir alev silahı mevcut. Ayrıca bu aracımız da yüzüyor. Gördüğünüz gibi variller bunda da var. Hadi bakalım. Puf. Abi çok güzel yapmışlar görseli. Çok güzel yapmışlar görseli. Kutular birlikte çıktı mı? Evet, kutular da birlikte çıktı. Tamam, bu sefer bug'a girmedi. Açıl bakayım kutucuk. Evet, kutu içerisinden beklediğim şeyi çıktı. Bomba suit. Bu bomba suit, e, bomb suit diyeyim daha doğrusu. Ne işe yarıyor derseniz arkadaşlar, size böyle roket atarla birisi mermi yolladığında, roket yolladığında daha az hasar alıyorsunuz. Yani, e, bir anda ölmüyorsunuz. Şöyle yeni bir roketimiz var, onu da bir alalım. Ayrıca şurada bir farklı cihazımız var, onu da alalım. Onu da göstermek istiyorum. Burada diğer şeyde çıkar mı? Evet. Tek attık diyebiliriz. İki farklı roket atarı da görmüş olduk. Şurada bir tane bot koşturuyor. Ona farklı bir şey yapacağım. Şöyle şunu da bir alalım.
Evet, orada koşturan botumuza şöyle bir şey yollayacağız arkadaşlar. Şu cihazımızı bir deneyelim öncelikle. Şuraya bir gelelim. Evet, orada bot koşturuyor değil mi? Botun üzerine doğru şu cihazı bir yollayalım şöyle. Şöyle yön belirliyoruz. İnsansız hava aracı ve sekiz tane roket atar mevcut. Şöyle gördüğünüz gibi buradan uzaktan rakiplerinizi görebiliyorsunuz. Burada ben varım bakın. Burada da bir bot koşturuyor. Şöyle botun üzerine bir tane yolladık, vuramadık.
Firing sounds detected.
Şöyle bir tane daha yolladık, gene vuramadık. Kolsuzluğumuz tuttu. Üçüncüde tutturduk. Ee, biraz da ping olduğu için bu şey e, ilk seferde tutturamadık arkadaşlar. Kusura bakmayın. Diğerini de yollayalım şöyle. Bir de hareket ediyor ya. Ondan vuramıyoruz. Arkadaşlar belli bir süresi var bu arada bu cihazın. Belli bir süreden sonra kapanıyor otomatikman. sekiz tane mermi bittikten sonra roket atamıyorsunuz ayrıca. otuz saniyelik bir süresi var arkadaşlar. Dediğim gibi sekiz tane de mermisi var. Başka bir bot var mı diye şöyle bir inceleyelim etrafı. Bir bakalım. Yok, gözükmüyor. Kendimize bir roket atar yollayalım.
Firing sounds detected.
Bomba suit yok muydu ya? Tek yemememiz gerekiyordu. Ben daha öncesinde denemiştim, tek yememiştim. Hatta iki tane roket yollamış, yollamıştım ama ölmemiştim. Bu sefer herhalde kafaya geldi. Headshot attık kendimize. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Bir diğer oyuna geçiyoruz. Şöyle bir bakalım. Evet, ilk roket atarımız var, farklı roket atarlarımızdan birisi. Şu bomba suite'ini ben bir giyeyim gene de. Diğeri yok ya. Bir oyuna daha girip o roketi bulana kadar tekrar tekrar gireceğim. Onu da göstereceğim sizlere. Ona girmeden önce şu roket atarımızı bir tanıtmak istiyorum. Bunun skopunu açtığınızda bu şekilde görüyorsunuz. Önünde bir lazer var gördüğünüz üzere. Bu lazer ne işe yaradığını hemen şöyle bir göstereceğim. Yukarıya doğru yolladım mesela roketi. Şöyle çeviriyorum. Şuraya doğru nişan alıyorum bakın. Hop. Abi işaretlediğiniz yere doğru geri dönüyor. Half-Life'dan bilenler bilir. Eskiler çok iyi bilir. Böyle rokete yön verebiliyorsunuz. Aha şurada bir bot var. Botçuyu vuralım dur. Şurada bir yerde değil mi? Aa olmadı. İstediğimiz gibi olmadı. Dur bot. Ge- yollayacağım sana o şeyi. Abi istediğimiz gibi yönlendiremedik bu sefer.
A few moments later.
Bir türlü beceremedik vurmayı. Kolsuz diyebilirsiniz şu anda bana.
Oo, işte bu. Bu sefer tam nokta. Hızlı yönlendirdiğinizde olmuyor arkadaşlar. Yavaş yavaş böyle çevireceksiniz ve üzerine böyle getirdiğinizde lazeri tam nokta atışı yapıyor. Gördüğünüz gibi yönlendirilebilir bir roket atarımız var. Bayağı güzel yapmışlar. Bir diğer roket atarımızı göstermek için oyundan çıkıp tekrardan giriş yapacağım. Bir dakika, çıkmadan önce bir deneme yapacağım kendime. Şöyle. Bak, bununla tek yemedim. Gördüğünüz gibi çok az hasar aldım ama insansız hava aracında mı bir sıkıntı vardı yoksa bende mi bir sıkıntı vardı bilemedim. Bir de duvara ateş edeyim şöyle. Aynen, çok az hasar alıyorum. Herhalde biz bomba suitini giymedik ya orada. Olabilir. Bomba suitini giymemiş olabiliriz. Peki bu helikopter kaç roket atarda gidiyor? Ona bir bakalım. Bir tane yedi. İkincisini yedi, bir şey yok. Üçüncü de pert oluyor. Bakın bu sefer girişimizde tek attık. Yani e, söylemiştim ya daha öncesinde, herhangi bir noktadan bir yere giderseniz direkt bulabilirsiniz bu binayı diye. Bu sefer tek attık. İnşallah diğer roket atarımızı da buluruz. Hemen şöyle inişimizi bir yapalım. O iner inmez de kas güç bulmak ne bileyim yani. Bu binanın lootu da bayağı sağlam gibi ha bu arada. Yani keskin nişancı mı ararsınız bak direkt. Kar doksan sekiz. Ondan sonra diğer silahlar mı ararsınız? Her şeyi bulabiliyorsunuz neredeyse. Çayır çimen geze geze o, çayır çimen geze geze o. Merak ettiğim bir şey var. Acaba bu kapak açılırken üzerinde dursak bir şey olur mu bize? Bir saniye dur bakalım ne olacak. Kapakla birlikte yükseliyoruz. Bir şeycik de olmadı. Hop. Kapakla birlikte iniyoruz. <laughs> Abi çok iyi. Tamam dur, bug'a falan gireriz tekrardan. Boş ver. Heh. İnşallah diğer roket atarımız da gelir. Hadi. Ver bize o roket atarı. Abi eski roket atarı niye koyarsın buraya? Dur şu bomba suitini bir alalım. Unutmadan. Ne olur ne olmaz. Ha. Tamam. Diğer roket atarımızı da bulduk. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bu roket atarın özelliği çok güzel. Yani şu single modda bakın. Şurada single modda tekli ateş edebiliyorsunuz. Seri seri şöyle dört tane roketi üst üste yollayabiliyorsunuz. Yani mermi değişimine geçmeden dört tane roketi üst üste atıyorsunuz. Bir diğer moda, salvo moda aldığınızda ise bakın şöyle göstereyim.
dört tane roketi aynı anda yolluyor. Peki bu salvo modda bu helikopter tek yiyecek mi? Hemen şöyle skopumuzu açıp bir dörtlü roketi yollayalım. Tek attı. Şurada farklı bir aracımız vardı. O araç üzerinde de bir denemek istiyorum. Tek atacak mı acaba? Bir doldursun mermileri. Güzel. Şöyle nişan alıyoruz. Yolladık dört tane. Abi tek yedi herhalde. Bir saniye bakacağım. Hatta bir tane mermi boşa bile gitti diyebilirim. Araç cayır cayır yanıyor. Bir bakayım tamamen patlamış mı diye. Evet, tamamen patlamış gördüğünüz üzere aracımız. Helikopterlerin ve araçların çok çekeceği var bu roket atardan. Tabi denk getirebilirseniz Payload iki sıfırın globale de gelmesini dört gözle bekliyorum. Tabi geldikten sonra farklı farklı içerikler üretmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bu videomuz bu kadarlıktı. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.